Nasıl Instagram'da 1000, 2000, 3000, 5000 veya istediğimiz rakamda nasıl takipçi satın alabiliriz? Nasıl takipçiler gelir? Herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sorun olmadan nasıl takipçi, kaliteli bir şekilde takipçi satın alabiliriz? Bunların hepsine değineceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Ve arkadaşlar ilk önce açıklamadaki verdiğim linkten medyapaneli.com adlı siteye giriyorsunuz. Siteye direkt açıklamadan ulaşabilirsiniz. Siteye girdikten sonra arkadaşlar siteye ilk önce kayıt ol kısmından kayıt olacağız. Öncelikle şöyle aşağı doğru filan incelediğimizde sitede arkadaşlar 7/24 online destek bulunmakta. 3D güvenilir ödeme bulunmakta ve tüm servisleri anlık olarak göndermektedir ve site gerçekten de kalitelidir arkadaşlar. Buradan kayıt ola tıklıyoruz ilk önce arkadaşlar veya direkt açıklamadan buraya ulaşabilirsiniz. Buradan kullanıcı adı, e-mail, telefon numarası, parolamızı yazarak siteye kayıt oluyoruz. Buraya Instagram bilgilerimizi yazmıyoruz arkadaşlar. Buraya site içinde giriş yapmak için gerekli olan bilgileri yazıyoruz. Ama telefon numarası ile e-maili doğru yazmaya özenirseniz daha iyi olacaktır. Ana sayfadan arkadaşlar kullanıcı adı ve şifremi yazarak siteye giriş yapıyorum. Buradan giriş yapa hemen tıkladım ve sitemiz açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sitemizde böyle güzel bir tema açıldı. Buradan arkadaşlar ilk önce karanlık ile gündüz modunu seçebilirsiniz bu kısımdan. Veya burada güncel bakiyemiz, harcanan tutarımız burada gözükmekte. Veya burada panelimiz nasıl kullanılır diyor. Burada da videosu var ekstradan. Ben de bugün sizlere nasıl kullanılır, nasıl sipariş verebiliriz onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Şöyle arkadaşlar ilk önce siteye bakiye yükleyeceğiz. Bakiye yükledikten sonra takipçilerimizi satın alacağız. Hemen bakiye yükleme kısmından başlayalım. Bakiye ekleme kısmına tıklıyoruz. Ve buradan ödeme yöntemi diyor. Kredi banka kartı ile ödeme veya havale EFT banka transferi ile de ödeme yapabilirsiniz. Buradan yazıyorsunuz. 100 olabilir bu, 250 olabilir, 500 olabilir, 1000 olabilir. Gördüğünüz gibi 1000 TL üzerinde de 100 lira bonus bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her 1000 lirada 100 lira bonus ekliyor arkadaşlar site bize ve arkadaşlar siz buradan yüklenecek tutarı seçiyorsunuz. İsterseniz buradan 50, 100, 150, 84 vesaire seçebilirsiniz. Buradan güvenli ödeme yapa tıkladım. Ödeme işleminiz başarıyla alındı diyor ve yönlendiriliyoruz ve gördüğünüz gibi ödememizi yapacağız. Kart üzerindeki ad soyad, kart numarası, son kullanım tarihi ve CVV koduyla site içinde ödememizi yapabiliriz arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi yaptıktan sonra direkt anlık olarak bakiyem yansımakta zaten. Buradan geriye döndüm. Şu an benim 50 lira bakiyem var. Ben 50 TL önceden bakiyemi yüklemiştim. Ve buradan kategori yazan kısma tıklıyorum. Burası çok önemli arkadaşlar. Buradan fiyatlarına kadar inceleyeceğiz. Instagram yabancı takipçi, Türk takipçi, yabancı beğeni, Türk beğeni, video izlenmesi, hikaye izlenmesi, canlı yayın izlenmesi, yorumlar, kaydetmeler, paylaşımlar. Buradan arkadaşlar keşfet etkili hizmetler var. Herhangi bir içerik üreticisiyseniz buradan da yararlanabilirsiniz. Ve burada TikTok takipçi beğeni izlenme, yorum, YouTube abone izlenme, her şey bulunmakta arkadaşlar. Twitter, Facebook, Telegram vesaire bir sürü şeyler bulunmakta. Biz bugün Instagram'da yabancı takipçi satın alacağız. Buradan tıkladım ve Servis diyor ve bunun üstüne tıklıyorum. Gördüğünüz gibi orta hız, hızlı, süper hızlı vesaire diye değişiyor fiyatına göre arkadaşlar bu miktarlar. Bu 7 gün telafili orta hız 150 liraymış. Bunu bugün satın alacağız arkadaşlar ve 1000 adet başı fiyatı, bunların yanına yazan miktarlar, bunları da bilelim. Ve buradan link yazan kısma kullanıcı adımızı veya profilimizin linkini yapıştıracağız. Ama arkadaşlar ilk önce bunları yapmadan önce şu an ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap ayarlarına gidin. Ona tıklayın arkadaşlar ve buradan takip et ve arkadaş davet eti seçin. Ve ondan sonra inceleme için yani spam işareti olacaktır. Onu arkadaşlar kaldırın. Şu an ekranda da var zaten. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sitede de bulunmakta bu ekran fotoğrafı. Bunu da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan hemen geliyorum hesabıma ve kullanıcı adını yazıyorum buradan. Gördüğünüz gibi bunu hemen kopyaladım. Ve 436 tane takipçim varmış gördüğünüz gibi. Yazan kısmına hemen kullanıcı adımı yazdım ve miktar yazan kısmına ne kadar almak istediğim minimum 100, maksimum 10.000 diyor. Sadece arkadaşlar bu miktarlara bakmayın. Örnek şöyle bakalım. Burada gördüğünüz gibi maksimum 100.000 tane gönderiliyor. Burada 500.000 tane. Bu değişiyor arkadaşlar servisten servise göre. Ve buradan kullanıcı adımı tekrardan yazdım arkadaşlar. Miktarı soruyor. Miktarı ne kadar almak istediğiniz. Ben 100 tane yazıyorum arkadaşlar ve 15 lira ödeyeceğim ve takipçimi 500 üzerine tamamlayacağım ve sipariş vere tıkladım. Sipariş ID 5, servis adı, bağlantı, miktar ve ücret burada gözükmekte arkadaşlar ve buradan siparişler kısmından bunu takip edebiliriz. Gördüğünüz gibi siparişimiz alınmış ve siparişimiz gelene kadar ben de diğer bölümlerden size tanıtayım. Buradan destek kısmı var. Herhangi bir sıkıntıda sipariş, ödeme veya diğer sorunlarda miktar mı düştü, yükleniyor da mı kaldı, iptal mi edildi veya herhangi bir sıkıntıda açabilirsiniz destek veya buradan arkadaşlar direkt destek hattına bağlanabilirsiniz veya buradan isterseniz de WhatsApp üzerinden de yazabilirsiniz arkadaşlar. Site anında destek size sağlıyor zaten, herhangi bir sorun yok. Burada davet et kazan kısmı var gördüğünüz gibi. Buradan burada size verilen link ile arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Onların yaptığı ödemelerden %3 ek olarak komisyon kazanabilirsiniz arkadaşlar. SMM panel kirala var. Burada gördüğünüz gibi site panel kiralama kısmı var. Bunu da aylık 250 liraya yapabilirsiniz. Burada kullanım koşulları vesaire bulunmakta ve diğer kategorilerinde fiyatlarını inceleyelim. TikTok takipçi vesaire de burada bulunmakta. Gördüğünüz gibi fiyatları 177, 200 vesaire, bunların hepsi değişmekte. Buradan Instagram'ı inceleyelim birazcık. Yabancı beğeni varmış, 3 liraymış. 1000 adet başı fiyatı gerçekten çok ucuz. Video izlenme var, 1 lira, gerçekten Çok ucuz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi yorum vesaire de bulunmakta ve orada keşfet etkili hizmetler var. Bunlar da gerçekten acayip ucuz, gördüğünüz gibi erişim, gösterim vesaire, profil ziyareti vesaire, bunlar sizin keşfete düşmenizi arttırıyor arkadaşlar ve bu kadar. Yani sitemizde sadece Instagram değil, YouTube, Facebook her şey bulunmakta arkadaşlar. Hadi o zaman Instagram hesabımıza geçelim. Takipçilerimiz gelmiş mi hep beraber kontrol edelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabımıza gelecek takipçilerimizin gelmeye başladığını gördünüz. 436 idi, 448 olmuş. Hemen buradan sayfamı yeniliyorum. Ve anlık olarak takipçi değişimini hep beraber gözleyelim arkadaşlar. Ve şu an bekliyorum ve 450 oldu gördüğünüz gibi. Her saniye böyle arttırdığında takipçilerimiz sayısı da artıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi takipçilerim her saniye artmaya devam ediyor. Şöyle 451 oldu. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz anlık olarak gelmeye başladı. Ve arkadaşlar aradan birkaç dakika geçti ve gördüğünüz gibi 541 takipçi olduk. Saniyeler içerisinde takipçimiz geldi. Siz de zaten videodan sonra takipçi sayısını kontrol edebilirsiniz. Ve bugünlük videom bu kadar.